Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dört Kasım Perşembe günü teraziler. Açtım fincanınızı. Şöyle siz de görün. Yüreğiniz, yüreğiniz oyuk oyuk olmuş. Yani yüreğiniz oyulmuş, e, sinirleriniz bozulmuş, birilerine kafayı çok takmışsınız. Yeter artık dediğiniz noktadasınız. Kendinizi kullandırmak istemiyorsunuz. Yani sırtınıza küfeyi vermişler, sanki kırbacı vuruyorlar gibi. Yani e, iyilik yapsanız kullanılıyorsunuz. Yapmasanız vicdanınız sızlıyor. Kendinizle şöyle gelgitler yaşıyorsunuz şu an. En iyisini, en güzelini yaşayacaksınız. Ee, bir mucize olacak hayatınızda. Beklentilerinizle alakalı. Bu ama aralığın on beşinden itibaren e, geçerli olmaya başlayacak. Yani bu bir ay daha hafiften böyle ufak tefek şeyler olabilir ama yüzde yüzlük dilimi o, o tarihte olacak. Ondan sonra kendi hayatınızı çizdikten sonra mutluluğunuzu kimseye bozdurmayacaksınız ama sizin mutluluğunuza çomak sokmaya çalışan çok kişiler var. Yani siz mutlu olduğunuz zaman gelip başkaları çomağa sokmak istiyor. Ama akrabalarınız, ama kendi kan bağınızda olan kişiler, ama arkadaşlarınız, bunlardan kendinizi korumanız gerekiyor. Mutsuzluğun içinden sıyıracaksınız kendinizi. Çok şanslı döneme doğru ilerleyeceksiniz. Gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Hep etrafınızda alma eli olanlar var. Nankör kişiler var. Maddi manevi yaptığınız şeyleri yapmadın diyorlar. Bu kişiler bir daha bir şeylerin yapılmasını hak etmiyorlar. O yüzden dolayı aynı belki tavizleri vermeyebilirsiniz. Aynı paraları vermeyebilirsiniz. Yani burada bin kere düşüneceksiniz. Bir rahatsızlığı da atlattıktan sonra artık hayatınıza sımsıkı sarılacaksınız. Çok titizsiniz, çok temizsiniz. Sizin dağınıklığa, pisliğe tahammülünüz yok. Yani böyle saçlarınız diken diken oluyor. Sizin böyle e, hareketlisiniz hep. Çok çok hareketlisiniz. Sürekli yani hep böyle bir koşuşturmaca içindesiniz. Şöyle yatıp da bana baksın veya ben dinleneyim olayına hiç girememişsiniz. Sizden sevgi ve ilgi bekleyen dibinizdeki kişi. Ona haksızlık yaptığınızı bazen düşünüyorsunuz. Çünkü gözünüzün içine bakıyor. Yani e, daha e, hani neyden hoşlanıyorsa ona göre bir şeyler yapacaksınız ona. Seviyor o bazı şeyleri, sürprizleri, gezmeleri, tozmaları. Ona göre e, bir sürprizler yapacaksınız. Yanınızdaki kişi hak ediyor bazı şeyleri.
Kızıyorsunuz, ediyorsunuz, bazen sizi kızdırıyor ama yine en güzelini, en iyisini o hak ediyor. Ondan başka dayanağınız yok zaten. En kötü gününüzde o bitiyor yanınızda. Bakın bir ev konuşması var burada. Miras konusunda, para konusunda da haksızlığa uğramışsınız ama ee, Allah'a havale etmişsiniz diyelim bunu. Çok daha da yani böyle üstünüze gelecekler para konusunda, miras konusunda. Yani o konuda artık siz kendiniz helalleşecek misiniz? Ya da hakkınızı mı devredeceksiniz ya da alacak mısınız? Çünkü karşı tarafta verirken verme eli yok. Göz kalma olayı var. Onu ona göre e, şey yapacaksınız. Artık yoluna sokacaksınız. İnsan kullanmayı seven kişiler var etrafınızda. Sizi kullansınlar ama malı, mülkü, parayı vermesinler. Böyle kişiler var. Hak ediyor deyip deyip bir işler karıştırıyorsunuz. Bu tarafa baktığım anda o hak ediyor diyorsunuz. Yani bir geçiş noktasındasınız. Yani boşanma ama başka birini bulmuşsunuz. Orada o hak ediyor. Geçmişteki kişiyi, geride bıraktığınız kişiyi o hak ediyor diyorsunuz artık neler yaptıysa size. Çalışmadı mı, dövdü mü ya da farklı mı bir şey yaptı ama hak eden hakkını veriyorsunuz diyelim. Adaletiniz sizin iyi. İyiliğe iyilik, kötülüğe kötülük. Aşkınızın karşılığını bulamamışsınız burada. İkili oynamalarla karşılaşmışsınız. En sevmediğiniz şey. Ya vardır bir insanın hayatında bir insan ya da hiç yoktur, yok ya da yok olsun gitsin. Yani bunu gördükçe sizin psikolojinin, psikolojiniz alt üst olmuş. Karşı tarafın hep bahaneleri var. Evet, zoru da seviyorsunuz ama hep bahaneleri var. Yani ama bahaneleri olurken de sizden çok şeyleri götürmüş. Hem kullanılmışsınız hem de kalbiniz, yüreğiniz çok acımış. Evet, burada masum bir evliliğe gidecek bir e, yol var. Karşınızdaki kişiye güvenerek o yolunuza devam edeceksiniz. Evliliğe varacak yeni yılla beraber bu. Yüreğiniz göz göz olmuş.
Çok kapatmışsınız. Yani içinize kendinizi çok kapatmışsınız. Peşinizi bırakmayan kişiler var. Sanki arkanızdan tutmuşlar, sizi geriye doğru çekmek istiyorlar. Ta yukarı doğru tırmanışınız var sizin. Aşağılarda olmayacaksınız. Hep çalıştığınız sürece e, çok yukarılarda olacaksınız ama ben bir tembel bir terazi görmedim hiç. Hiç çalışmayan, yani böyle oturduğu yerden dahi evden çalışır gene çalışır. Yani azminizle bir yerlere geleceksiniz. Yokluk size göre değil. Sizin evlenmenizi istemeyen kişiler de var. Neden? Sizi kullanmak için. Yani kendinizi ezdirmediğiniz için de bu, bu da var. Evlenmenizi istemiyorlar sizin. Yanınızdaki kişiyi hiç istemiyorlar zaten. Bu sefer onların işi bozuluyor. Kullanamıyorlar. O yüzden yanınızdaki kişi istemeyişlerinizin sebebi de bu yüzden. Koşturmaktan çok yorulmuşsunuz. Gönlünüz, kalbiniz, kafanız, bedeniniz çok yorgun. Duyduğunuz şeyler sizi şaşırtacak. İyi mi, kötü mü? Kulaklarınızı böyle açmışsınız sanki. Bir başkasının hakkında da duyduğunuz şeyler olabilir. En güzelini, en iyisini yaşayacaksınız. En güzelini hak edeceksiniz. Sizin yaşayacağınız hayat bambaşka. Bugünlere baktığınız zaman hatırlamak dahi istemeyeceksiniz yeni yılda beraber. <coughs> Size dua eden biri var. Bu sizin çok yakınınız değil. Birazcık daha uzakta gibi duruyor.
Bayağıdır uzun süredir karşılaşmadığınız kişiyle karşılaşacaksınız. Gözlerinizin içi gülecek. Sımsıkı bir sarılıyorsunuz sanki. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.